Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün de ekrandan anlayacağınız gibi size Roblox'u çekiyorum. Herkes de böyle Roblox çekenleri görüyorum. Ve çekmek istiyorum. Arkadaşlar, Grimace Shake burada. Bu kaç üçlü bu oyun bu arada. Ay, ne oldu? Ya sabır. Şunun görüntüsünü bir ayarlayamadım. Neyse, yukarı çıkınca ayarlarım. Yukarıya çıkamıyor bu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allah. Allah Allah. Ya niye attın ama beni şimdi? Ya gökyüzüne attı beni ya. Neyse. Şimdi bir daha aşağı iniyorum. Ay. Ekrandan anla. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya. Ekrandan nasıl görünüyor bakayım. Biraz renksiz görünüyor arkadaşlar ekrandan. Normalde daha renkli. Ben de arkadaşlar bir kere okuldan bir arkadaşımın doğum günü partisine gittim. Sonra orada arkadaşlarla Roblox oynadık. Ama toplu bir halde böyle arkadaşlarla, kimler geldiyse onlarla böyle Roblox oynamaya başladık. Ben o günden beri nedense Roblox takıntılı bir kız oldum ya. Roblox'u o günden beri bırakamıyorum. Çok çok bayıldım o gün Roblox oynamaya. Hatta o nedenden gitmek bile istemedim. Arkadaşlarımla biraz daha Roblox oynayabileyim diye. Ama gittik. O günden sonra Roblox takıntılı bir kız oldum. Şimdi buradan Grimace Shake'i ve yardımcılarını izleyebileceğim. Böyle daha mı rahat isteniyor? Evet, daha rahat isteniyor. Vuu, adam uçuyor. <laughs> Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. <laughs> Allah. Ne oldu? Grimace Shake. Grimace Shake miydi onun adı? Evet, öyleydi sanırım. Beni yok etti.
Arkadaşlar bir de Allah. Bakın Wednesday buraya Allah. Wednesday de Grimace Shake'in Allah yardımcısı. Ve Allah. Ay bir söyletmediniz be. Şimdi şuraya gideceğim ben. Arkadaşlar neden durma bu Grimace ve yardımcılar beni kovaladığında duvara çıkıyorum dedi. Onun nedenini söylemediysem şimdi hemen söylüyorum. Onlar duvara çıkamıyor biz rahat kaçabilelim diye. Yani oyun öyle çıkamıyorlar. Benim de arada sırada seslerim gidiyor arkadaşlar. Üzgünüm yani. Çok böyle yüksek sesle konuşamıyorum. Bakın seslerim gidiyor ama ben hala size video çekmeye uğraşıyorum. Seslerimin daha kötü olacağını bile bile hem de. Ne kadar az konuşursam o kadar iyi.
Asya.
Efendim baba.
Bari hikayeni okusaydın babacığım ben uğraşırken dışarıda.
Allah baba video çekiyorum, video video. Ama video. Hem daha akşama kadar vaktimiz var.
Ne diyorsun?
Hem daha akşama kadar vaktimiz var.
Kusura bakma. Öyle akşamı akşamı yok artık.
Ay.
Birdenbire uykun geliveriyor.
Ya baba popomu cimciklemeyi bırakır mısın? <laughs> Arkadaşların yanında rezil etme beni.
Şimdi rezil ederim seni. Eşek kızım benim.
Görüyor musunuz arkadaşlar, Grimace orada. Aman o fark etmeden buraya çıkmam lazım.
Gel sen uyuyorsun.
Çıktım.
Bakın ay ay ay. İyi ki de çıkamamışım ya. Yani çıkmışım. İyi ki çıktım. Çıktım dedim ya. Neyse bu saniyeden sonra ben konuşmayı bırakıyorum. Direkt sizin izlemenize bırakıyorum. Allah. Arkadaşlar şu an rastgele koşuyorum. Beni daha zor yakalayabilmesi için. Gitti mi acaba? Allah gitmemiş. Hasbin. Ya öldüm ya. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Baba niye bakıyorsun? Roblox videosu çekiyorum. Herkes çekiyor artık baba. Ben de çekmeliyim dedim ve çekiyorum artık. Arkadaşlar bu arada tüm telefonu almıyor. Çünkü babamın telefonundan çekiyorum. Fark ettiyseniz çünkü bu benim telefonum. Bir dakika. Telefonun açısını ayarlayayım. Allah. Arkadaşlar bunu neden alıyorum? Çünkü bu bizi daha zor öldürüyor böyle. Normalde üstümüze atlar atlamaz ölüyoruz ama bunu aldığımızda üstümüze atlıyor ama biz de yaydan olduğumuz için zıplıyoruz sadece. Ay arkamdan geliyor. Sadece kuma batıyoruz. Yani böyle daha zor oluyoruz. O yüzden bundan alıyorum. Allah. Hı. Of. Çok baskı yaptılar. Yoksa ölmezdim. Bakın Wednesday'da kaç eldir oynuyorum. Buraya sıkışmış oluyor hep. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulün. İmdat. Baba.
Bakayım. Ha, peşimi bıraktı. Çünkü buraya girdim. Aa, Allah! Aa, bu buraya girebiliyor muydu? Gremlin orada. Neyse, ben konuşmuyorum mu demiştim. <laughs> Tamam, bu saatten itibaren konuşmuyorum arkadaşlar. O nasıl bir kalkıştı çocuğum. Neyse. Arkadaşlar şu dakikadan sonra diğer Grimace Shake'in, yani bu Grimace Shake'in salınması gerekiyordu. Çünkü o önceki oyunda bu kadar dakika geçmedi onun salınması için. Bakın şimdi ne yapacağım, ne yapacağım. Elimde kafa var. Neyse bu kafaları sevmedim. Allah. Orada Wednesday'nin eli var. Aa, arkadaşlar kameradan böyle çizgi çizgi görünüyor. Aa, ama normalde öyle değil arkadaşlar. Siz sadece öyle görüyorsunuz. Yoksa normal Roblox'u bilirsiniz herhalde. Çünkü Roblox şu aralar çok popüler. Herkes de var.
Arkadaşlar normalde bu Roblox çekimlerini tek telefonla çekiyorlar. Ama ben o tek telefonla nasıl olduğunu bilmiyorum. Aa. <laughs> Elleri uzanıyor buradan. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Allah. Altına çıktı bana. Şimdi başka bir oyun açalım diyenler. Duyamadım. Tamam. Şimdi başka bir oyun açmayalım. Bu ya iyi diyenler. Oo, sesleri bayağı kısık. Demek ki başka video, aman başka oyun açalım diyorlar. Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar bence bunu diyenler çok. Çünkü herkes onu merak ediyor. Ben de görür görmez tıkladım. Bunu mu açalım arkadaşlar? Tamam, bunu açıyoruz o zaman. Bakın seslerim gitti. O açıla dursun. Ben de biraz kollarımı dinlendireyim. Çünkü yani şey yapa yapa bir hal oldu ya. Açıldı. Acaba şöyle daha mı rahat görürsünüz? Böyle göremiyorsunuz. Arkadaşlar bir dakika. Bunu hazırlamak çok zor. Ben fazla ses olmasın diye normalde bunun sesini kısmıştım. Şimdi açmak istiyorum. Çünkü önemli bu. Her yerden canavar çıkıyor bunlar arkadaşlar. Asansörden, gizli odalardan, ışınma yerlerinden. Bakın canavar burada arkadaşlar. Gördünüz mü? Buraya girdi arkadaşlar.
Bakın burada.
Administration's office immediately. All personnel report to.
Hep yanlışlıkla bu kapıyı boş yere kırıyorum ben de. Kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Neyse başka canavarlar bulalım. Ya bir aha işte Siren Head'in dünyasına geçiliş yapan kapı. Bakın Siren Head orada arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Sessiz konuşuyorum. Nedense öyle acayip korkmuşum ki sessiz konuşuyorum. Şimdi uluyacak arkadaşlar. Yani ben öyle biliyorum. Bakın. Yardım istiyor. Bakalım da. Oo. Oh. Gördünüz mü? Aa bakın. Burada da bir canavar var. Ay kapama kapı. Bu ne be?
Security is the first step towards a safe work environment. Stay secure.
Arkadaşlar.
Attention, Vigilant.
Yeni canavar geliyor.
Dr. Maynard. Report to Administration's office immediately. All personnel report to Gate.
Ne oluyor? Şimdi bir gezelim burayı.
Arkadaşlar kapıya yetişelim. Of. Şuna bakın. Bacaklarımın arasında sıkıştım. Çok fazla ses yapıyor. Arkadaşlar geliyor. Mesaj, arkadaşlarım mesaj yazacak vaktim de yok. Kapıyı kapa. Ha. Kal orada. Kal orada. <laughs> Ay siz 40 saat göremiyor musunuz?
Remember, security.
Ay kapama. Arkadaşlar.
Attention.
Bakın.
Document.
Burada bir tane canavar var bile. Allahu Ekber. Öldür onu kardeşimi öldür. Bu. Allah Allah. Aa. Şu an yeni canavarın geldiğini haber ediyorlar. O geçit burada. Ya oturmanın sırası mı kardeşim? Vallahi burada da var. Canım.
İlk defa keşfetmiyorum arkadaşlar burayı. Yeşil canavarın yeri. Bakın.
Step towards a safe working
Portaldan geri geldim.
Attention. Dr. Maynard. Report to Administration's office immediately.
SCP-682 just broke out at Gate B. I want all available helicopters and MTF units at Gate B.
All personnel.
Geliyorum arkadaşlar. Evet. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ben de böyle pijamaylayım. Çünkü hava soğuk. Evin içi de biraz soğuk. Arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Eminim ki siz de bezmişsinizdir. Kamerayı ters çeviremediğim için aynanın önüne geçtim. Boğazlarım şey arkadaşlar. Şimdilik bir ayrılan sürenin sonuna geldik. Görüşürüz.